Abi biz de <laughs> Masum
Biz unuttuk ya. <laughs>
P C R falan o testler. Ya ben gittim şimdi o testi yaptırmaya. Aşkım aslında sen de bununla ilgili gerçekten bir şey söyle. Bu, bu bizim bu panik halimiz süreci yönetmeyi çok zorlaştırıyor.
Hı hı.
Tamam evet biraz zor bir test ama ben kendi adıma şunu söylemek istiyorum. Dayanılmaz bir şey değil.
Değil, evet.
Yani ölümcül bir şey de değil.
Hı hı hı.
Yani kimsenin beyni falan dağılmıyor. Bu konuda bir, biraz böyle insanların ruhunu hafifletecek bir şeyler söylemek lazım. Yani herkes o testi yaptırmak çok korkunç diye
Evet.
Evet, o çubuktan korkuyorlar.
konuştukça evet abi ya hiçbir şey yok yani o çubuktan korkar hale geldik.
Aynen.
Yani o yüzden biraz olumlamak lazım. Sen de bir şey söyle.
Siz mesela kaç defa test yaptırdınız Kaan Bey?
Benim dört beş oldu ya. dört beş kere yaptırdım ben ayrı zamanlarda. Hem kanla yaptırdım hem P C R'ı yaptırdım. Geriye dönük yaptırdım. Olmamışım.
Antikor mu yaptırdın?
Ee, antikor da yaptırdım.
Hmm.
Evet geçirmemişim yani. Dikkat etmeye çalışıyorum elimden geldiğince işte.
Evet, biz de sosyal mesafeyi koruyarak röportaja başladık. Maskeleri, maskeleri
Sağ ol, <laughs> teşekkürler.
Evet aynen öyle.
takmanıza gerek yok.
<laughs> Sağ olasın.
Nasılsınız efendim? Yine güzel bir sahne.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Böyle güzel dostlarım geldikçe böyle ayrıca gururlanıyorum, böyle heyecanlanıyorum.
Estağfurullah efendim. Ne demek, zevkle dinleyeceğiz.
Bugün de sağ olsun Kaan geldi. Bakalım birazdan çıkacağız sahneye. Bu gece AFAD yararına biliyorsun sahne.
Evet.
Daha depremde şey yapmıştık, öyle bir karar almıştık.
Toplanan gelir.
Ee, gelir hani kendimizce ne toplanacaksa AFAD'a bağışlayacağız.
Peki e, bazı biraz önce sosyal medyada da gördüm.
Hı.
Bağışlıyorlar, bağışlamıyorlar gibisinden böyle şeyler oluyor. Onun gibi bir çekinceniz var mı? Hani söylediğiniz zaman hani bağışladı mı acaba diye merak edenler olacaktır illaki.
Ha yok, ben bir şey söyledikten sonra insanların ne yorum yaptığıyla çok ilgilenmiyorum ya. Yani hani e, sonuçta hani, e, ha, belge sunmaktan mı bahsediyorsun?
Aha.
Bu çok rahatsız edici bir davranış diye düşünüyorum ya. Evet bağışladım ve bu makbuzda bu diye göstermek,
İyiliğin kanıtlanması.
Yani iyilik yapıyorsunuz ama hani iyiliği de ispat istiyorlar yani.
kanıtlanması gibi.
Bağışlamamıştır bence gibisinden sosyal medyadan sürekli yorumlar geliyor.
Bağışlamamıştır bence diyenler e, aslında şeydir, hani kendisi böyle bir şey yapsa bağışlamayacak insanlardır. O yüzden o insanların düşünceleriyle çok ilgilenmiyorum ya. Ha, biri birini eleştiriyorsa bil ki kendisiyle ilgili bir durum var orada. Benim AFAD'a yardım edecek olmam psikolojisinden rahatsız olmak kendileriyle ilgili bir durum yani.
Ya bir de şöyle düşünelim. Mesela bağış yapan birinin amacı diğerlerinin bağış yapıp yapmaması mı yoksa kendi için bağış yapması yeterli mi?
Bu soruyu oraya iletiyorum.
Hadi cevapla şimdi. <laughs>
<laughs>
Yani başkasından sana ne? Amacın zaten yardım etmekse.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bırak diğeri de onun kendi sorumluluğu, bunu kanıtlayıp kanıtlamamasının niye peşine düşüyorsun? Yani bir de oradan okumak lazım bence.
Evet.
Siz neler yapıyorsunuz? Uzun Zamandır göremiyoruz sizi de.
Ya işte ben okuyorum. Ee, özellikle son bir iki sezondur kendimi içinde rahat hissedeceğim bir şeyle karşılaşmadım açıkçası. Bir de e, özellikle bu sezon erkeklerin e, dizilerdeki e, konumlandırılma biçimini çok seksist buluyorum.
Hmm.
O yüzden de ben bu konuda biraz daha kendimi sorumlu bir oyuncu olarak hissettiğim için e, bu tip şeylerden kaçmaya, daha dengelerini e, bul- bulmuş bir işte olmayı tercih ettiğim için okumaya devam ediyorum. Acelem yok. E, çünkü her zaman yaptığımın en iyisini yapmaya çalıştım. E, bunun için beklemek gerekirse de beklenilir.
Nasıl bir proje bekliyorsunuz? Kafanızda var mı kurduğunuz?
Ya dostum, ben genelde yaptığım iş hangisi olursa olsun ilki olsun istedim. Yani daha önce bir örneği olmasın istedim. Yani e, o riski almaktan keyif alıyorum. Tekrara düşmeyecek herhangi bir iş benim için heyecan verici olabilir yani. Türünün ilk örneği olsun mesela yani. O kadar.
Son dönemlerde de bir pole- po- e, polemik vardı. Bayanlar biraz kilo alınca dizi teklifleri gelmiyor, daha çok azalıyor gibisinden. Erkeklerde de böyle bir sıkıntı oluyor mu?
Valla ben size şöyle söyleyeyim. Ben e, biraz kendi kilo sınırımı aşmıştım Fatmagül'ün Suçu Ne dizisi için anlaştığımda. Anlaşmaya vardıktan sonra sayın yapımcımız Kerem Çatay e, yanıma geldi. Çok yetenekli, muazzam bir oyuncusun Kaan. E, ama senden bir miktar kilo vermeni isteyebilir miyim dedi. Ben de tabii ki dedim. E, bir ay içinde istediği kiloya indim. Bunu da hiç kişisel almadım. E, sorgulamadım da. Uyum sağladım. Kafam rahat, bilmiyorum onların bunu neden bu kadar hassasiyet gösterdiğini. Yani bazen insanlar fo- formüller böyle olması gerekiyordur. Televizyon için farklıdır, sahne için farklıdır. Ben bana ne deniyorsa onu uygulamaya çalışıyorum.
Diziye başlarken bir kilo, yani bir imza mı atıyorsun? Bu kiloda olmak zorundasın diye.
Yo, at, atmıyoruz ama genelde karakterlerin e, standart gibi görünen bir kilo algısı oluyor ister istemez.
Hmm.
E, onu karşılaması bekleniyor tabii. Yani estetik bir kaygı, kağıt üzerinde yazılı bir şey değil tabii ki ama e, vardır. Yani mesela e, yüklendiği, karakterin yüklendiği hikaye daha eğlenceli. E, şimdi bu, bu çok insan vücudunu kategorize eden bir şey gibi görünüyor ama e, hayatta neyin kategorize edilmediğini söyleyin bana. Yani iyiler, güzeller, çirkinler olduktan sonra beden tipleri de tabii ki kategorize edilecek. Kastta da bu maalesef değişmez bir gerçek. Çünkü zaten o yalan dünya.
Peki biraz izleyici mi acaba kusursuz bir adam ya da erkek gör- kadın görmek istiyor sence ya? Sen anlatırken şimdi o geldi aklıma.
E, yani evet, biz nedense mesela şöyle düşünün. Aşkı neden hep güzellere yakıştırıyoruz?
Ha işte yani.
O zaman hikayelerde.
Değil mi? Evet.
Nerede çirkinlerin aşkı? Yani e, bu bir arz talep meselesi bence. Alışkanlık meselesi. Değiştirmiyoruz kolay kolay o beklentimizi yani.
Doğru.
Tür de değişmiyor.
Güzel. En önemli öyle.
Aşkım Bey, sahnelerden sonra tepkiler nasıl geçiyor?
İlk, ilk sahneden sonra mı? E, Güzeldi yani hani e, İsta- hem pandeminin olması merakla bekliyorlardı insanlar. E, çok ağlayan gülen oldu ya. Siz yani hani onları göremediniz ama bayağı bir kendinden geçen oldu. Şey güzel açıkçası yani böyle m, insan farklı bir şey anlatmıyorsun. İnsanın içindeki şeyi insana anlatıyorsun aslında. Gerisinde ne yapacağını kendi buluyor. E, güzeldi. Çok ihtiyaçları var şu sıra gerçekten. Az önce Kaan dediği gibi biraz daha olumlama yapmaya, kaygılardan uzaklaşmaya, neden bunlar başıma geliyor sorusunun cevabını bulmaya. Ben de o aynayı göstermeye çalışıyorum onlara. O yüzden güzel gidiyor ya. Şimdi ikincisi.
Geçtiğimiz röportajınızda e, aşk hayatınızda kimse olmadığını söylediniz ama şimdi adınız bir aşk dedikodusuna
Evet. Yok.
Aa.
karıştı.
Adım neye karıştı?
Bir aşk dedikodusuna bir, bir, bir ilişkiniz olduğuna dair bak- birkaç dedikodu.
Benim niye haberim yok adımın bir şeye karıştığından. <laughs> Benim benim mi ilişkim varmış?
Hadi aşkım söylesin. Söyle hadi söyle.
Hayır benim ilişkim. <laughs> Ya, ya, ya,
Söyle. Hadi oğlum
Hayırlı olsun
ya
yapma.
diyelim mi?
yok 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 yok
Diyelim diyelim,
Böyle
yok yok.
vardır bir şey.
şeylerden utanıyor musunuz yani?
Var, ateş olmayı.
Utanım değil yani bir şey yok daha ortada yani.
Tanışma aşamasında mı?
Ya sen var ya yani.
Ha, daha bir şey yok ortada
Flört aşamasında galiba.
<laughs> Bir şey yok evet evet.
diyor. Yani adını koyamam daha diyorsun.
Olacak tanıştıktan.
Hatta sahnelerde sizi ziyaret ettiğini söyledi.
Hani bir bebek doğdu ama adı yok mu diyor.
Ya yani hani öyle bir şey düşünmüyorum şu an. Yani samimiyeti şey anlıyor insanlar. Yani sarılıyorsun, sa- oynuyorsun, dans ediyorsun. İnsanlar oradan bir şey çıkartıyor. Şu an bir şey yok. Yok yani.
Şu an diyorsun.
Şu an yok.
<laughs>
Ha.
Ama olacak.
Zaman kipi kullanmasak çok iyi olurdu. Oraya kadar iyi gidiyor. Oraya kadar iyi gidiyordum bak. <laughs>
Fazla almamışsın kilo ya sen.
Evet.
<laughs> Yani almamışsın. Yok arkadaşlar yok gerçekten. Olursa zaten hani söyleriz. Yok.
Sosyal medyada böyle ilişkinizi paylaşabilir misiniz? Öyle çekinceleriniz oluyor mu peki?
Paylaşabilirim. Bir öncekini paylaştık biliyorsun zaten. Yani bunu da paylaşabilirim. Hiç sorun değil. Niye paylaşmayayım? Hatta silmedim diğerini. Duruyor yani. Bayağı <laughs> evveliyatından beri duruyor yani. Bir buçuk senedir falan. Öyle bir korkum yok yani.
Aşk, sevgi deyince aklınıza ilk gelenler arasında.
Aşk ve sevgi deyince aklıma ilk gelen şey. Yani hani ilk kişi gelmiyor ya aklıma.
Kendi.
Gerçekten gelmiyor. Ya benim aşk tarif, tarifim, beklentim bir beklentim yok aşktan ya.
Aşktan, sevgiden beklentileriniz.
Hani ben onu yaşamak istiyorum sadece. O gelir sen onu yaşarsın. Onun beklentide yaşayamıyorsun. Ha yani onunla birlikte neler yaşamayı hayal, hayal edersin dersen Ya böyle şey gibi, daha nasıl söyleyeyim ben sana? Yanında susabildiğim insanları seviyorum galiba. Konuşabildiğim insanları değil. Yani benim için aşk galiba böyle bir şey. Ha vardır ya şöyle bir şey, yanındayken bir susarsın, ulan bir şey söyleyeyim de şu ortam bozulsun, ayıp oluyor filan. Bu his çok samimiyetsiz geliyor. Ama yanındayken sustuğumda hiçbir zaman onun ne olduğunu, ne hissettiğini düşünmüyorsam bu iyi bir şey, aşktır gibi geliyor bana. Dinlenmek gibi bir şey. Ara vermek gibi yani, mola vermek gibi.
Uzun zamandır da yalnızsınız. Kafanızdaki nasıl bir kriter var?
Ya bu da annem gibi ya yani. <laughs>
Nasıl bir
on beş gündür annem hayırdır hala yalnız <laughs> diye.
Nasıl bir kriteriniz var yani, böyle kalbinize girmek neden bu kadar zor?
Benim kalbime girmek zor değil ki. Yani zannetmiyorum zor. Kimsenin kalbine girmek zor değildir herhalde ya. Dediğim gibi o susacağım kişiyi arıyorum herhalde. Beni susturacak birini arıyorum ya, çok konuşuyor. İyi değil mi ya?
Sus artık tamam diye.
Yani sus artık ya, eve iş getirme diyecek birini arıyorum belki de. O gün çıkacak tabii ki ya. Eninde sonunda çıkacak yani, buluşacağız bir yerlerde.
İnşallah hayırlısı olur diye.
<laughs> Allah razı olsun, sağ olasın ya. Umut olsun gerçekten. İnşallah olur tabii, niye olmasın ya.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. İyi akşamlar.